Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 24 Eylül Salı. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Kripto fonları geçtiğimiz haftayı 321 milyon dolar net yatırımla kapadı. CoinShares şirketinin raporuna göre Bitcoin fonları 284 milyon dolarla en çok yatırım alan ürünler olurken Ether fonlarındaysa yine çıkış vardı. Üst üste 5. haftada çıkış gören Ether fonlarındaki satış miktarı 29 milyon dolardı. Bitcoin'in düşüşüne yatırım yapan short Bitcoin fonlarında da 5.1 milyon dolar giriş görüldü. Elon Musk'ın düzenli olarak tweetlerine referans gösterdiği hesaplardan Doge Designer önemli bir iddia ortaya attı. Mars'taki ilk yerleşim şehrinin adının Terminus olacağını belirten hesap, bu bilgiyi Elon Musk'ın verdiğini söyledi. Bu iddia Terminus adlı bir meme coin'de ise %10 binlik yükseliş getirdi. Musk konuyla ilgili yorum yapmazken meme coin'e sadece 135 dolar yatırım yapan bir kişi ise yükseliş sayesinde 124 bin dolar kazandı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in Minneapolis Şube Başkanı olan Neel Kashkari, 2024 için toplamda 50 baz puanlık indirim beklediğini dile getirdi. Enflasyonun %2.5'e düşmesine rağmen hala zafer kazanmadıklarını söyleyen Kashkari, 2024 için toplamda 50 baz puanlık indirim bekliyorum dedi. Fed yöneticisi ayrıca resesyon geleceği ya da enflasyonun sürpriz şekilde artacağı yönünde beklentileri olmadığını da belirtti. 750 milyar dolarlık varlık yöneten finans şirketi Bernstein'de analistler Bitcoin rallisi beklediklerine dair bir rapor yayımladılar. Rally için şartların olgunlaştığını belirten analistler, Mt. Gox ve Alman hükümeti satışları gibi olumsuz etkenlerin artık ortadan kalktığını yazdılar. Halving'den negatif etkilenen madencilerin de hala sağlam durduğu, bunun da ralliyi tetikleyebilecek bir unsur olduğu ifade edildi. İki Bitcoin madencisi şirket Riot Platforms'la Bitfarms sonunda anlaşmaya vardı. İki firma arasında aylardır süren satın alma savaşı yapılan bir anlaşmayla şimdilik durdu. Anlaşmaya göre Riot, Bitfarms'ın izni olmadan hisse oranını %20'nin üzerine çıkaramayacak. Bununla birlikte Riot'ın istemediği bir kişi daha yönetim kurulundan ayrıldı. Bitfarms kurucularından olan Andres Finkelstein, Riot'ın isteğiyle görevi bıraktı.